Evet arkadaşlar, şimdi e, yeleğimizi de bitme aşamasına geliyor. Şimdi böyle süslemeler yapacağız. Ben bir tanesini görmeniz açısından e, cebini süsleyip monteledim. Şimdi onu yapacağız. Öncelikle omzuna bakın şu şekilde iple. Şimdi ipimi yine ince olduğu için iki kat yaptım. Şuraya şöyle düğümün içinden girelim, çıkmasın. Şöyle arka taraftan iğnemi geçirdim. Bakın şuraya giriyorum. Tekrar şu pembe ipimin olduğu noktadan iğnemi çıkarıyorum. Bu sefer tam tersi yapacağım, V şeklinde. Bakın ters V. Şöyle giriyorum ve beyaz ipimin olduğu şuradan çıkıyorum. Bakın. Şimdi tekrar şu V'nin bittiği yerden şu tekrar ipimin aynı noktasına giriyorum. Bakın tekrar aşağı mavi ipimin olduğu yerden yukarı çıkıyorum. Aynı noktaya batıp tekrar aynı noktaya giriyorum. Bakın böyle V'ler, bir aşağı bir yukarı V'ler yapıyorum. Tekrar maviden beyaza, tekrar aynı noktaya dönüyorum ve şu mavimi şuradan çıkıp şöyle ipimizi sabitleyip kopartacağız.
Şimdi tekrar pembe ipimizden iğnemizi takalım. Cebini göstereceğim. Bakın iki omzunu da şu şekilde V'ler yaptım. Şimdi bakın cebimizde şu şekilde bir çiçek görüntüsü yapacağım. Şimdi tekrar ipimizi arkaya sabitleyeyim. Şimdi göz kararı yapıyorum ortalama. Sayarak da yapabilirsiniz. Ben artık elimi alıştığı için şuradan çıkıyorum. Evet. Şimdi ipimizi bakın bu şekilde tutuyorum. Aynı noktaya giriyorum. Bakın ipimiz dışarıda kalacak şekilde iğnem içeriden şu şekilde. Bakın şu dibine giriyorum. Tekrar başlangıç noktama dönüyorum. Bakın iğnem içeride kalacak şekilde tekrar dıştan girip aynı noktama dönüyorum. Döne döne bu işlemimizi dışından batıp tekrar aynı noktadayım. Gerdirmeyelim arkadaşlar, yoksa cebimiz gergin gergin olur. Şu şekilde tekrar bakın döne döne tekrar aynı noktadayım.
Tekrar aynı noktadayım. Burada ipim yetmedi. Hemen şöyle çıkartalım. Tekrar bir tane bağlayayım. Bu e, tür süslemeler inanın örgü ördüğünüz zamandan daha fazla vakit alan şeylerdir arkadaşlar. Ben size zaten e, bütün tekniklerini anlatıyorum. Hepsini çekmemiz imkansız, tamamını yeleğimizin. Sizin nasıl yapabileceğinizi gösteriyorum. Siz de eminim bizlerden daha güzel yapacağınıza inanıyoruz. Şuraya sabitliyorum. Şimdi aynı noktama batıyorum. Bakın. Tekrar şuraya bir tane daha yapıp bakın çiçeğimiz oluştu. Şimdi arkasına geçiyorum. Çünkü bir tane daha yapmam gerekiyor yanına. Şöyle dışına çıkmadan arkadan ipimi yürüterekten bakın şu noktanın hizasından gelip şuraya batıyorum. Tekrar döne döne aynı çiçeğimi yapacağız. Şimdi buraya kadar anladık diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hazırladığımız saç örgülerimizi göstereceğim. Şimdi şu mavi ipimin katını çıkartıyorum. Kopmayacak şekilde iki kat benim için yeterlidir. Şöyle çıkartıyorum. Şu iğnemizi de bir alalım. Şimdi bu saç örgümüzü, bakın bu cebin şurası, e, kestiğimiz yer üst kısmı olacak. Bakın cebimizin sadece şu kapak kısmı kalacak. Şöyle çeviriyorum ve şuradan saç örgümüzün dışına çıkmayacak şekilde dikiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Bakın arkadaşlar, hiçbir görüntü olmaz. Şu ipimizi daha sonra çekeceğiz. Şimdi bunu bir tamamlayalım. Bakın bu köşeyi de germeyecek şekilde, bakın germeyecek, toparlanmayacak orası. Şu şekilde dönüyorum.
Şimdi bakın tekrar döndürüyorum. Şimdi arkadaşlar burayı bitirmeden önce bakın burgularımızı uzun uzun örüp hazırlamıştık. Şimdi pembe ipimizden şöyle küçük parçalar kesmiştim. Bunu bu şekilde bakın şu cebimizin bittiği noktadan şöyle dolayıp bunu sıkıca arkasından düğümleyeceğim. Çıkmayacak şekilde şu şekilde düğümledik. Daha sonra şöyle birazca uzunca kesiyorum. Hemen şunu da bakın bırakmıyorum ki saç örgümüz açılmasın. Şöyle yumuşacık bağlıyorum. Daha sonra bunu da bu şekilde hazırlayacağız. Evet.
Şimdi buranın son dikişlerini de yapalım. Cebimiz hazırlanmış oluyor. İpim de az kaldığı için biraz zorlandım. Neyse arkadaşlar, şimdi e, ipim az kaldığı için zorlanıyorum. İnanın şaka gibi kamerada nedense bazen böyle şeyler olabiliyor. Şimdi bakın bu şekilde şunun gibi dikip hazırlayalım ceplerini. Daha sonra diğer süslemelerine geçeceğiz. Bunu, bu, bunu da bir hazırlayıp yeleğimize monteleyelim. Bizi de diktik. Şimdi şu burgularımızı bakın şuradan şu şekilde bakın ve yakamızı dönecek. Şöyle bakın arkaya da dönüyor. Dönüyor şu şekilde. Şu önümüzün şurayı, şurayı ve şuraya gelinceye kadar bunu da dikip monteleyelim. Evet, şimdi bu saç örgüsünü de ön kısmına diktik. Şimdi aynı şekilde bakın şunu buradan başlayıp etek ucuna buraya, arkaya dolandırıp buraya, buraya ve tamamın altına dikip hazırlayalım. Arkadaşlar süslemelere devam ediyorum. Bakın bir tarafını e, şimdi bu pat yerlerine yaptık. Alt etek uçlarına yaptık. Bir de şu şekilde kolu ve yanlara yapıyorum. Şimdi onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın buradan başlıyorum. Şöyle çok içeri değil, çok dışarıda değil. Buradan böyle başlıyorum. Şu şekilde dolanıyorum. Bakın üste gelecek şekilde döndürüyorum, döndürüyorum. Dik, dikerekten döndürüyoruz. Şöyle burayı tekrar devam ediyorum. Şöyle yan yana gelecek şekilde bu noktada bitiriyoruz. Şurada göstereyim arkadaşlar. Onu da tamamlayalım. Bakın bu şekilde. Şu şekilde yapıp dikip hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, yeleğimizi de bitirdik. Ben düğme koymadım. Bu patikleri yaptığımız burgudan yaptım. Önüne siz düğme de yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde şu bittiği yerleri şu şekilde saçaklı bıraktım. Bakın arkası da şöyle, yanları bu şekilde. Sadece süslemeyle yaptığımız böyle cici mi cici, kokoş mu kokoş bir bebek yeleği. iki, iki, iki buçuk yaşa kadar olabilecek büyüklükte arkadaşlar. Yapmak isteyen tüm örgü severlere kolay gelsin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.